Gizem Hanım merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Ee, şeref verdiniz, vallahi çok mutlu olduk geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz efendim, eksik olmayın. Öncelikle Gizem İnan'ı tanıyabilir miyiz?
Ee, Ankaralıyım, doğma büyüme Ankara'da büyüdüm. Ee, yaklaşık olarak beş yıldır hizmet vermekteyim. Ee, yaklaşık bir yirmi yedi yirmi sekiz kişilik bir avukat kadromuz var. Danışanlarımız var, e, katip arkadaşlarımız var, stajyerlerimiz var. E, güzel bir kadro ile e, vatandaşlarımıza hizmet vermek için e, bir mücadele içerisindeyiz.
Şimdi efendim buradaki mücadelenizi merak ediyorum. Danışmanlık hizmeti deyince aklımıza ne gelmeli, sizler neler sunuyorsunuz? Biraz örneklerle birlikte izleyicilerimize paylaşabilir misiniz?
Şimdi şöyle, hukuki süreçte ya da normal bir e, kişinin e, hukuka dayalı bir mağduriyetinde gidebileceği iki hizmet var. Bir, e, danışmanlık, iki, e, avukatlık hizmet. Biz İnan Hukuk ve Danışmanlık Bürosu olarak bu iki hizmeti de bir arada topladık. Yani bize gelecek olan e, bireyler, müvekkiller, e, kim olursa, yani bir vatandaşın bile bize gelip bir mağduriyetinin anlatmasında biz ona hem o süreçte e, mağduriyetinden nasıl çıkacağının danışmanlık hizmetini veriyoruz. Hem de bununla beraber hukuki süreçte nasıl ilerlemesi gerektiğini anlatıyoruz. Dedim ya başta da bizim bir avukat kadromuz var. Bizim bir danışan hizmetimiz var. Bizim e, bir katip kadromuz var. Böyle bir süreçte kişi bizim buranımıza geldi. Bir mağduriyetinin olduğunu dile getirdi. Biz ilk önce ona bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Diyoruz ki e, sen bundan bu şekilde çıkarsın. Burada bu yapılması gerekiyor. Şu şekilde, şu itirazlarla, şu dilekçelerle, şu sözleşmelerle sen bu işin içinden bu şekilde çıkabilirsin diyoruz. Daha sonrasında belli bir avukat kadromuza bunun yönlendirmesi yapılarak e, hizmeti başlatıyoruz. E, yaklaşık olarak dediğim gibi beş yıldır bu sektördeyiz. Büyük bir kadromuz var, büyük bir aile olduk. Daha da çok büyümeye devam ediyoruz. E, Türkiye genelinde birkaç tane e, şehrimizde, ilimizde e, şubelerimizi de açtık. Daha da büyümeye devam ediyoruz. Bizim için amaç e, sadece şu, bize gelen vatandaşların e, yarasını iyileştirmek. Yani takdir edersiniz ki bir avukata, bir danışmana, e, bir hukuki süreçte ya da normal bir süreçte, örnek veriyorum bir şirket açacaksınız ama şirketinizin nasıl açılması gerektiğini bilmiyorsunuz. Ya da kalkıp biriyle bir alacak verecek bir sözleşmesi yapacaksınız ama siz o sözleşmeyi nasıl yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Böyle bir durumda hukuki bir danışmanlık almak hem sizin menfaatiniz doğrultusunda hem de bizim menfaatimiz doğrultusunda olduğu için E, biz tamamen bu süreçte gelen bireylerin, vatandaşların yarasını iyileştirmeye çalışıyoruz.
Aslında ön bir bilgilendirme olmuş oluyor ve gelen vatandaşlar hem zamandan tasarruf etmiş oluyor hem de o konu hakkında tam e, teferruatlı bilgi sahibi olmuş oluyor, değil mi?
Evet, yani şöyle takdir edersiniz ki normal kanun sözleri, yani kanunları, orada yazanları her bireyin anlaması mümkün değil. E, herkesin bir hukuk fakültesi, bir adalet mezunu, bir işletme mezunu olamayacağı için biz bu kanunların, bu yasaların o kişi evet sen bu hakka sahipsin, sen bu hakkını bilmek zorundasın gibi bir danışmanlık hizmeti vererek o kişiyi hem hukuki olarak bir yönlendirme yapıyoruz hem de o kişiye elimizden gelen yardımı sağlamış oluyoruz.
Evet. Peki Gizem Hanım, danışanlarınız sizi nasıl seçiyorlar ve özellikle danışanlar sizden ne bekliyorlar?
E şöyle ben biz hani İnan Hukuk ve Danışmanlık olarak biz referans çalışıyoruz. Yani ben buradan geçiyordum, sizin tabelanızı gördüm, gel, gelmek istiyorum ya da bunu sormak istiyorum değil. Yani şöyle, e, Ayşe bizden memnun olmuştur, Fatma'ya yönlendirmiştir. Çünkü hani e, çok fazla bir dosya ihtiyacı olan ya da sürekli bir dosya akışı ya da sürekli bir ihtiyaç e, duyan bir ofis değiliz. Yani şöyle, yani maddi ve diğer türlü bir problem yaşayan ofis olmadığımız için biz daha çok referans, tanıdık, etrafla çalışmayı daha çok tercih ediyoruz.
Evet. Peki çalıştıklarınız sadece bu bölgede mi gerçekleşiyor yoksa farklı illerden de danışanlarınız gelebiliyor mu, hizmet alabiliyorlar mı sizden?
Şimdi şöyle, belli başlı örnek veriyorum. İstanbul çok kalabalık bir ilimiz. İstanbul'da bu yüzden İnan Hukuk ve Danışmanlık adında, yani danışmanlık hizmeti verilen, benim yine kurucusu olduğum bir ofis açtık. İstanbul ya da oraya yakın olan illerimizi çok rahat bir şekilde oraya yönlendirebiliyoruz. Mesela Sivas, mesela Çankırı ya da birkaç ilimizde, yani Çankırı'da şu an mevcut bir yerimiz yok ama hani açmayı planlıyoruz. E, belli birkaç tane hedeflediğimiz il ve mevcut ekibimizin olduğu birkaç ilimiz daha var. Buralara yakın yerlerden e, yönlendirme çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Yani kişiler bizi telefonla aradığında e, hizmet verebiliyor muyuz? Hayır. Yani böyle bir durumda yüz yüze gelmemiz kesinlikle gerekiyor. Ama e, dediğim gibi yakın illerimizde bulunan yerlere gelebiliyorlar ama hani biz e, Ankara genelinde çalışmayı tercih ediyoruz.
Yardımcı olabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi danışanlarınız sizden hizmet alırken sizin de belli başlı dikkat ettiğiniz hususlar, noktalar vardır. Bunlar nelerdir?
Şimdi şöyle, e, bizim e, İnan ailesi olarak belli bir kadromuz var. Yani şöyle, bir doktor nasıl dahiliyeden, kulak burun boğazdan, ortopediden anlayamazsa, yani alanı birse, e, gelen e, bize karşı danışan kişilerin de belli başlı bir e, seçenekleri oluyor. Yani bizde de öyle. Biz nasıl bir avukat, nasıl bir danışan, nasıl bir katip, nasıl bir stajyer, nasıl bir avukat stajyeri, her şeyi bilemeyeceği gibi, yani bilemeyeceği derken tabii ki her şeyi bilebilir ama belli başlı şeyleri bilebilir. Bizim amacımız alanında profesyonel olmak. Yani şöyle, icra alanında profesyonel avukatımız, Danışanımız, katibimiz, stajyerimiz ya da ceza alanında e, danışanımız, avukatımız, stajyerimiz ve katibimiz. Bizim alanımız bu şekilde olduğu için mevcut gelen danışanların bizim alanımızda, yani hem onların menfaatini net olarak e, koruyabilecek şekilde hem de bizim menfaatimizi koruyabilecek şekilde. Şimdi e, nasıl bir doktor, ortopedi doktorundan bahsedersek, e, nasıl kulak, burun, boğazla ilgili tabii ki belli bir şeylere sahiptir ama net olarak o hastanın tedavisi konusunda bir sonuç odaklı olamaz. Bizde de öyle. Bizim tek amacımız var, sonuç odaklı olmak. Karşı tarafa, müvekkile, danışana verdiğimiz taahhütü yerine getirebilmek.
Peki bundan sonraki düşünceleriniz, hayalleriniz, hedefleriniz neler olacaktır? Bu koltukta böyle duracak mıyız yoksa durmak yok yola devam edeceğiz?
Şöyle, tabii ki durmak yok, yola devam. Bir kere baş koyduk bir yola diyormuşum. E, benim abim de uluslararası hukuk mezunu. E, Uluslararası Hukuk Fakültesi'nde üniversitesini bitirdi, yüksek lisansını yaptı ve şu an e, doktorasını yapıyor ve çok iyi bir uluslararası hukuk açısından iyi bir akademiye sahip. E, onunla beraber güzel hayallerimiz var.